beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya tutuklu sanık Mesut Vahit K., cezaevinden ses ve görüntü bilişim sistemi aracılığıyla katıldı. Diğer tutuklu sanıklar Muhammed K., Harun G. ve tutuksuz sanık Nasuh A. ile müştekiler ve taraf avukatları duruşma salonunda hazır bulundu. Mesut Vahit K. ise on dört aydan beri cezaevinde olduğunu, depremin sıkıntılarını ailesiyle halen yaşadıklarını, hem sağlık hem de ailevi sebeplerden dolayı tahliyesini istedi. Tutuksuz Nasuh A. da binanın sadece arsa sahibi olduğunu, binayla ilgili ticari bir faaliyetinin olmadığını savundu. Mahkeme heyeti, tutuklu sanıkların mevcut halinin devamına karar vererek duruşmayı beş Temmuz'a erteledi. Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianamede sanıklar hakkında bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan yirmi iki yıl altışar aya kadar hapis talep ediliyor.